Öncelikle stajyer ehliyetliler herhangi promil fark etmezsizin ehliyetine el konuldukları zaman ehliyetleri iptal olmaktadır. Eğer ceza süresi yazılmadıysa en kısa zamanda merkezimize başvurup psikoteknik raporunu almak zorundalardır. Asıl ehliyetliler ise birinci kaptırmalarda 6 aylığına ehliyetine el konulmaktadır. Herhangi bir işlem yapmaksızın ceza süresi bittikten sonra ehliyetini geri alabilirler. İkinci defa ehliyetine el konulan kişiler 2 yıllığına alınır. Ceza süresi bitmeden İl Sağlık Müdürlüklerine gidip başvuru yaptıktan sonra eğitimini tamamlayıp ehliyetini geri alabilirler. Üçüncü kaptırmalarda ise 5 yıllığına ehliyetine el konulmaktadır. Ceza süresi bittikten sonra merkezimize başvurup psikoteknik raporunu aldıktan sonra ehliyetini geri alabilmektedirler. Teste girecek olan kişilere benim tavsiyem daha sakin kafayla ve yorgun olmadan buraya gelmeleri. En önemlisi de sabırlı olmaları. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.